Edenler de oluyor. Yani şu yaptıklarımıza bakın. Kızcağız diyor ki ben işte İsrail'de büyüdüm. İşte Akşinaz bir babadan, Hasidi bir anneden, yani saf bildiğim bir Yahudiyim. Tam bir Siyonist olarak yetiştirildim ama bu yaşadıklarımdan sonra Ben de Davud gibi secdeye giden bir Müslüman olmak istiyorum diyor. Hep görüyordum diyor Davud'u secde ederken kitapta ve diyordum ki biz niye secde etmiyoruz? Yıldızını kullanıyoruz adamın sembol olarak, her türlü zulüm için kullanıyoruz. Yaşam tarzına dair onunla ilgili anlatıları dikkat etmiyoruz. Halbuki secde ettiğini söylüyor Tevrat onun. Oradan secdeden tutmuş ucunu, bakmış müminler secde ediyorlar. Terahum rukkan succeden. Ben diyor hala Yahudiyim ve hala Musa'nın dini üzereyim. Gönderilen son güncellemeye geçtim diyor. Yani Muhammed Mustafa ile gelen en güncel halini, aynı dindeyim diyor. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar. Tam da bizim söylediğimiz gibi değil mi? Hepsi Müslüman, hepimiz Müslümanız. Hazreti İsa'nın havarileri de Müslüman idiler. Hazreti Musa'ya iman edenler de Müslüman idiler. Firavun bile en son anda iman etmek isterken ve ene minel muslim, ben de Müslümanlardan olmak istiyorum dedi. Biz ancak Allah'ı yegane tek bir ilah bilen ve diğer herkesi kendimiz gibi sıradan basit kul olarak gören ve kurtuluşu ancak ona saygıda, takvada, üstünlüğü de ancak ona saygıda ve takvada gören alemlerin Rabbinin kullarıyız. O yüzden önceki derste hani dedik ya, onlar ey Yahudilerin tanrısı diye taparken biz ey alemlerin Rabbi diye huzuruna bağlıyoruz. Akulu.